Rus saldırıları evini yıkınca camiye sığındı. Gördüklerinden etkilenip Müslüman oldu. Dünya Ukraynalı Voronko Urko'yu konuşuyor. Ukrayna 24 Şubat'tan bu yana Rusya ordusunun saldırısı altında. Çatışmaların en yoğun yaşandığı şehirlerden biri de Harkov oldu. Rusya'nın yoğun saldırısı altındaki kentte yaşayan ve aynı zamanda engelli olan Voronko Urko'nun evi bombardıman sırasında yerle bir oldu. Evsiz kalan Urko, civardaki bir camide yaşamaya başladı. Cami imamı Muhammed Ali tarafından yakın ilgi gören Urko, bir süre sonra İslam dinine karşı ilgi duymaya başladı.
И чтобы они нам помогали. И просим о помощи. Субханак Аллахумма ва бихамдик. Нашхаду ан ла.
İslam'a olan ilgisi ve merakı gün geçtikçe artan Urko, Müslümanlığı seçti ve cemaatle birlikte namaz kılıp ibadet etmeye başladı. Ukraynalı Voronko Urko, şimdi camide Müslümanlarla birlikte hayatını sürdürüyor.